Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Efendim?
Mehmet'in son mimiği gördünüz mü? Mehmet en son böyle değil. <laughs> Ne oldu, sevindin mi?
Çok sevindim.
Ay canım benim.
Kız beni sever, kız beni öldürür.
Aklınızda kimse var mıydı? Siz de Aydın'dan geliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Benim aklımda birisi var yani. Mesela...
Şu an Ebru aramızda yok ama.
Keşke Ebru olsaydı. Ebru olsa iyi olurdu.
Aydın'a döner misiniz lütfen?
Ay çok güzel.
Burada bir enerji, burada bir duygu, burada bir his var.
Hayranlık duyulacak düzeyde harika bir ton.
Bundan yıllar önceydi. Çok güzel bir gün ve dünya normal seyrinde giderken o gün önemli bir şey oldu.
Aa.
İnanamıyorum.
O Ses Türkiye yeni bölümüyle cumartesi akşamı T V sekizde.